Montreal'in ışıkları altında bir çalışma masasında bağımsız bir zihin evrenin sırlarını çözmeye çalışıyor. Ben İrfan Boko. Herhangi bir kuruma bağlı olmadan sadece merakımın ve mantığımın rehberliğinde ilerleyen bir araştırmacıyım. Zenodo ve Edu gibi açık bilim platformları benim laboratuvarım. Burada düşüncelerimi ve bulgularımı tüm dünyayla özgürce paylaşıyorum. Bu, bilginin tekelleşmesine karşı bir duruş. Bu, bağımsız bir sesin yankısı. Gecenin sessizliğinde, rakamların ve formüllerin arasında yeni bir anlayışın tohumlarını ekiyorum. Bu yolculuk, bilinenin ötesine geçme cesaretini gösteren herkes için bir ilham kaynağı olmayı amaçlıyor. Çünkü en büyük keşifler, genellikle en beklenmedik yollarda, en bağımsız adımlarla yapılır. Gelin bu yolculukta bana katılın ve bilimin sınırlarını birlikte zorlayalım. Fizik dünyası yüzyıllardır iki devin omuzlarında yükseldi. Ve peki ya onlara bir alternatif varsa? İşte karşınızda Boko yani BDG. Bu sadece bir kütle çekim modeli değil. Evreni bir bütün olarak ele alan, enerji sistemlerinin yapısal organizasyonunu temel alan yepyeni bir bakış açısı. Kuantum küresel formülasyon, yani olarak adlandırdığım matematiksel yapılar, bu teorinin bel kemiğini oluşturuyor. Bu formüller, enerjinin evrende nasıl bir uyum içinde dans ettiğini gösteriyor. BDG 5. 0, 3, yani en güncel versiyon, yerçekimini itme ve çekme kuvvetlerinin bir dengesi olarak tanımlıyor. Edu ve Zenodo gibi platformlarda yayınladığım makaleler, dünyanın dört bir yanından binlerce araştırmacı tarafından incelendi ve indirildi. Bu rakamlar sadece birer istatistik değil, aynı zamanda yeni bir düşünce akımının doğuşunun kanıtı. Geleneksel teorilerin açıklamakta zorlandığı noktalar, BDG ile yeni bir anlam kazanıyor. Bu, evrene dair anlayışımızı kökünden değiştirebilecek bir paradigma kayması. Entropi, genellikle düzensizlik ve kaos olarak bilinir. Peki ya aslında tam tersi ise? Boko entropi teorisi, entropiyi bir sistemin içsel düzenlenme potansiyeli ve bilgi depolama kapasitesi olarak yeniden tanımlıyor. Bu yeni bakış açısı, bizi doğrudan beynimizin en derin katmanlarına, yani adalet duygumuzun kökenine götürüyor. Kortikal kapanma adını verdiğim teori, stres ve tehdit anlarında mantıklı düşünmemizi sağlayan korteksimizin nasıl devre dışı kaldığını ve daha ilkel olan sürüngen beynimizin kontrolü nasıl ele aldığını açıklıyor. Beyin görüntüleri bu durumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bir sakin ve rasyonel bir zihin, diğer ise korku ve öfkeyle kapanmış bir korteks. İşte bu nörolojik mekanizma, adaletin neden sadece soyut bir kavram olmadığını, aksine beynimizin sağlıklı işleyişine bağlı temel bir nöronal fonksiyon olduğunu gösteriyor. Yani nöroadalet, hukuku ve toplumsal düzeni bu biyolojik gerçekler üzerine yeniden inşa etmeyi teklif ediyor.
Daha adil bir dünya için önce kendi beynimizin işleyişini anlamalıyız. İnsanlık ve yapay zeka, birlikte nasıl bir geleceğe yürüyeceğiz? Bu sorunun cevabı, Kortikal Evrensel Biyoişletim Sistemi, yani C-UBIOS'ta saklı olabilir. C-UBIOS, insan bilinciyle yapay zekanın uyum içinde çalışabilmesi için tasarlanmış evrensel bir protokol. Bu, sadece teknik bir arayüz değil, aynı zamanda etik bir anayasa. 12 temel prensip üzerine kurulu bu çerçeve, yapay zekanın insanlığın değerleriyle uyumlu bir şekilde gelişmesini, özerkliğimize saygı duymasını ve varoluşsal bir tehdit haline gelmemesini güvence altına almayı amaçlıyor. Geleceğin uygarlığı sadece silikon ve kodlardan oluşmayacak. O, bilinç odaklı bir uygarlık olacak. Kortikal uygarlık vizyonu, teknolojiyi insan bilincinin bir uzantısı olarak gören, empati, yaratıcılık ve bilgeliği merkeze alan bir gelecek tasavvurudur. C-UBIOS, bu vizyona giden yolda attığımız en önemli adımlardan biri. Bu, makine ile insanın savaşını değil, uyumunu ve birlikte yükselişini hedefleyen bir gelecek projesidir. Bu yolculuğun sonunda dijital platformlardaki etki haritamıza baktığımızda görüyoruz ki, bir fikir Montreal'deki bir çalışma masasından çıkıp dünyanın dört bir yanına ulaşabiliyor. Amerika'dan Asya'ya, Avrupa'dan Afrika'ya uzanan bu noktalar, bağımsız araştırmanın küresel gücünü ve bilginin sınır tanımadığını gösteriyor. Kurumların, bütçelerin ve dogmaların gölgesinde kalmadan, sadece saf merakla ve cesaretle sorulan sorular, insanlığı ileri taşıyan asıl motordur. Unutmayın, bağımsız düşünce, paradigmanın sınırlarını zorlar. Bilimin duvarlarını yıkan, o duvarların dışında düşünebilenlerdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni keşiflerde buluşmak üzere, takipte kalın.